Bugün size New York'a geldiğimde muhakkak uğradığım, yani bir şey alsam da almasam da içini gezmekten çok hoşlandığım bir kitapçıyı gezdireceğim. Beni takip edenler zaten arada görüyorlar, ilgilerini çekenler de çizgi roman okuyanlar. Ben Sandman okuyorum. Hatta bitmesin diye o kadar yavaş okuyorum ki her geldiğimde bir tane alacak şekilde ayarlıyorum okumalarımı. Hatta şimdi Sandman 6'dayım, 7.'yi alacağım. Zaten burada mevcut. Hem ona bakacağım hem de diğer çizgi romanlara. O kadar güzel ki burası. Çizgi roman sevenler beni muhakkak anlayacaktır. Sevmeyenlerin de birçok değişik şey bulabileceği bir dükkan burası. Burada yaşayan arkadaşım sevgili Baha, inanılmaz derecede unicorn hastası. Ona muhakkak buraya geldiğimde bir şeyler alıyorum. Baksana ya, çok güzel şeyler var. Buradan geçen sefer bir tane küçük bir notebook almıştım. Notebook'ta kendi çizgi romanını kendin yaratabiliyordun. Boşluklar var, karakterlerini çizip kendi çizgi romanını yaratabiliyordun. O çok güzeldi. Ve burada çalışanlar çizgi romanlar konusunda inanılmaz bilgililer. Ben Sandman okurken aynı zamanda bana tavsiye ettikleri Saga diye de bir çizgi romana başlamıştım. Onun da ilk üçünü okudum, dördüncüsünü alabilirim şimdi. Onu almaya geldim aslında. Sandman'ler buradaydı ama değişmiş olabilir. Sorry, I'm looking Sandman. For Sandman, bak. Buradaydı demiştim, hala bu sırada. Yes, thank you. Altıncı. Bu kitabı o kadar çok seviyorum ki bitmemesi için yarım yarım okuyorum. Bu arada siz de neden bahsettiğimi anlamak için araştırabilirsiniz. Efsane bir yazardır kendisi. Neil Gaiman. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Bu arada da Saga diye de bir çizgi roman okuyorum. Saga da hemen Sandman'in yanında bulunuyor. Bu altıncısı, ben Saga 3'te miyim, 4'te miyim ya? Yani geldiğim zaman hepsini almak istiyorum ama hem taşıması zor oluyor hem de çok sık gelip gittiğim için buraya tek tek almayı tercih ediyorum. Hem daha böyle amacına uygun olmuş oluyor. Benim için hala heyecanını korumuş oluyor. Of, hangisini alsam? Ben 3'ü okudum zannediyordum, meğer 3'ü daha okumamışım. Ama ben Sandman'i alacağım galiba. Of, çok güzel çizimleri. Hatta benim New York'taki evimin tuvaletinde de bir tane Saga'nın ikinci kapağını çok beğenmiştim. Aynı kapağı çerçeveletip banyoma astım.
X-Men'e de başladım. En başından ama. Ama bende şöyle bir huy var. Bir seriyi bitirmeden diğerine başlayamıyorum. Yani karışık okuyamıyorum. O yüzden galiba böyle kendime küçük bir oyun edindim. Yani buraya her seferinde gelmek için bir bahane yaratmak adına bir şeyleri topluca almıyorum. Tek tek alıyorum. Böylece bahanem artmış oluyor. Bu arada burada sadece çizgi roman satılmıyor. Çizgi romanlardaki karakterlerin, filmlerdeki karakterlerin, izlediğimiz Marvel, DC Comics karakterlerinin anı ürünleri, hatıra ürünleri, çok fazla çeşitte defterler, kitaplar, kalemler, tişörtler, oyuncakları, tonla şey satılıyor. Tamamen bir görsel şölen. Burada da Magic the Gathering kartları ve onların kapları bulunuyor. Bu oyunu da zaten bilenler için anlatmama hiç gerek yok. Ben bu oyunun turnuvalarına katılma şansı bulmuştum. İki ayrı ülkede, hem Rusya'da hem İtalya'da inanılmaz turnuvalardı. Zaten hep aynı şeyi söylüyorum ama daha önceden, yani çok önceden beri beni takip edenlerin bildiği şeyler bunlar. Bilmeyenler için de benim ilgi alanlarımı size göstermiş oluyorum. Bu arada iyi bir oyuncu değilim. Sadece kartlara hakimim. Birinci seviyede belki oynuyorum diyebilirim. Onu bile diyemem. Ama ben iyi bir oyun izleyicisiyim. Turnuvalara da bir arkadaşımla beraber izlemek için katılmıştım. Orada bulunmak için, o ortamı solumak için efsaneydi. Hatta kendime ait bir kart destem de vardı o zaman. Ama kaybettim. Ki normalde hiçbir şeyimi kaybetmem. Bu arada Harry Potter hem benim için hem kız kardeşim için inanılmaz önemli bir kitap ve karakter. Sadece Harry Potter değil, Harry Potter kitabının içindeki neredeyse bütün karakterler, iyi ve kötüler dahil. Harry Potter'a ben kız kardeşim sayesinde başladım. Kız kardeşimle aramda 7 yaş olmasına rağmen harika bir ilişkimiz vardı. Ve ne zaman o bu kitabı okuyup delirdiğini gördükten sonra ben de bilinçli bir abla olarak, gerçekten de öyle bir ablaydım. Kendisine de sorabilirsiniz. Bu kitabı incelemek istedim. Yani okuyup neye bu kadar çıldırdı diye. Çünkü kitabı 6 kere falan tekrar okuyunca, tekrar tekrar okuyunca ben de okuma ihtiyacı hissettim. Ve ondan sonra neredeyse bu kitabı çocuklar için tehlikeli buldum. Yani şu manada o kadar güzel bir hayal dünyası vardı ki Tamamen içine çekilip o dünyanın içinde yaşamak istiyordunuz. Ondan sonra kız kardeşimle beraber her sene çıktıkça ben de okudum. Ve onun sayesinde ben de Harry Potter fanı oldum. O yüzden onunla ilgili gördüğüm her şeyi almak istiyorum ama tabii ki yapmıyorum. Burada da Harry Potter karakterlerinin oyuncakları var. Ya çok güzel. McGonagall. Aa, baykuşu. Lord Voldemort. Harry Potter'ın azılı düşmanı. Seni yel alsın. Benim de evde böyle köpeğim var. Aynı böyle. Aynı, aynı, aynı. Biraz sonra köpeğe burada meydandaki pazardan çok güzel kemikler satan bir yer var. Ona hediye alacağım eve gidince. Yes! Ya hep böyle oluyor. Bir tane daha çocuk var burada çalışan. O yani Sandman'i almaya geldikten sonra o çocuk bana Saga'yı önermişti. Ona da bayılıyorum. Zaten diyorum ya bitirmedim. Şimdi de bana üçüncü olarak bunu önerdi. Sadece 5 seriymiş ve bitiyor. 5 seriden sonra devamı yok. Of. O zaman ben buradayken bunu okuyorum. İstanbul'a giderken de ikincisini alıyorum. Yes. Bunu alıyorum. Bugün size New York'ta en çok uğramayı sevdiğim yerlerden birine Forbidden Planet'e getirdim. Burası çizgi roman severlerin çok uğradığı mabedi gibi bir yer. Aynı zamanda benim çizgi romanlarımı aldığım bir dükkan. İçerisi çok güzel. Umarım yayını beğenirsiniz. Sevgiler.